Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün B M W'deyiz. Mabede geldik. <laughs> Şimdi S bin R R'ı getirdim arkadaşlar. S bin R R'ın rodaj bakımı yapıldı. iki saat kadar falan sürüyor. Bilginiz olsun yani, böyle getireceğiniz zaman ona göre kendinizi ayarlayın. dokuz buçuğa geldim, on bir buçukta bitti işim. Şimdi yavaştan yola çıkıyorum. E, rodaj modundaydı, gitmiyordu motor bildiğiniz üzere. Şimdi her şey açık.
Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give
E, şuradan modumuzu Race Pro bire alalım. Race Pro bir hoşdur. Şimdi sahile ineceğim. Bir kahve içeceğim Allah nasip ederse. Ondan sonra İzmit'e doğru gazlamaca. Baştan bir normal otobandan giderim. Ondan sonra Kuzey Marmara'ya girmeyi düşünüyorum. Şu motorun bir tadına bakalım. Yani aldık. Ee, sekiz yüz küsür kilometrelerdeydi arkadaşlar. Rodaj bakımı için gelebilirsin demişlerdi zaten. Yani yedi yüz sekiz yüz civarı da olabiliyormuş. Ondan sonra geldim. Rodaj bakımını yaptırdım. Şimdi motor tam açık. Şu an alt devirler yine bir tık cansız. Ama otobanda Allah. Evet, muhabbete otobanda gazlarken devam edelim arkadaşlar. Oo, şuna bak be. Lan var ya, şunun yanına nasıl yakışırdın sen be. Harbiden nasıl yakışırdın be. Of. Of anam of. dört yüz elli sekiz herhalde bu. Son atmosferik arkadaşlar. Bundaki ses yarışır yani. Bundaki egzozlu sesle bundaki ses yarışır. Çok güzel bir sesi var. dört yüz elli sekizden sonra dört yüz seksen sekize geçti Ferrari. Turbolu versiyonu. Onda o kadar ses yok. Ondan sonra da zaten hep turbolu gitti. Ee, o seri. Bu atmosferik çok güzel, kıpkırmızı. En sevdiğimiz renk buradan da belli olduğu üzere. Yani gerçekten şahane. Ya böyle bir de denk gelse şöyle otobanda şunlarla yürüsek, bir video çeksek ne güzel olur ya. Yani böyle izleyen, denk gelen olursa Ferrari sahibi yazsın arkadaşlar. Ee, bizdeki işte gazlamalar, roller dostane oluyor. Yani öyle yok şöyle sapladım böyle sapladım muhabbeti yok. Dostane güzelce gazlarız, ondan sonra otururuz. Sohbetimizi, muhabbetimizi yaparız.
Buradan mesajı vermiş olayım. Şimdi otobana doğru gidiyorum arkadaşlar. Kuzey Marmara'ya gireceğim. Onunla gazlayacağım. Hadi yola devam. Evet arkadaşlar, Kuzey Marmara'ya bağlandık. O zaman ne diyoruz? Şov başlasın. Hadi bakalım, bismillah. Açtım gazı. Verdim kompreyi. Çıkışı da kaçırmayalım da ama. <laughs> İstanbul'a dönmeyelim tekrar. Burada bir düzlük olması lazım. Orada yapıştırabiliriz. Bakalım yolun durumuna göre. iki bin on yedi S'te yapıştırmıştım burada bir tane. Şöyle bakayım. Oturduk gaza. Biraz erken attı. Güzel, güzel, güzel. Güzel. İlk üç yüzümüzü devirdik. Güzel. Woohoo! Her çıkışımda ayrı bir adrenalin yaşıyorum arkadaşlar. Bu makine öyle bir makine. S'in tadı gerçekten başka. Tüyler diken diken. Devam. Evet. Kocaeli'yi takip edelim. Düz devam. Şurada bir daha oturalım. Altıncı vites oturdum. İskelede geldik. Gazı kapatalım. Evet, güzel. Uhu! Yüksek hızda umarım sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Daha iki yüz üstü test edemedik. Şuradan biletimizi alalım. Açtı otomatik, güzel. Süper. Evet, lastiklerimiz sıcak ama gene şöyle bir inceden çevirelim şöyle. Evet. Kenarlarını ısıtalım. Sağdan çıkıyoruz.
Şurada bir virajımız var tatlı. Evet, verelim kompreyi. Biraz daha. Biraz daha. Evet, devam. Vites attım, devam. Güzel, yardım. Ya bir yerden diyorum benzin kokusu geliyor. Benzin kapağım açıkmış ya. Şaka gibi. <laughs> Ulan diyorum benzin kokuyor. Neyse kapadık. Devam. Yol kalabalık şu anda. Kötü oldu. Bakalım inşallah yol el verir ileride. Biraz şöyle makaslı gidelim. Ya dört şerit var. Dört de dolu ya. Ya Kuzey Marmara'nın da cıvkı çıktı ya. Vallahi billahi yani. Açın lan önümüzü. Açın gideceğiz biz ya. Aç, aç. Ya. Baktım. Şuradan makaslı gidelim. Biraz daha, biraz daha çekeyim. Ya. Evet, güzel. Devam. Çok rüzgar var arkadaşlar. Bu arada gene bir bu arada gene bir bastık, güzel oldu. Ama kalabalık görüyorsunuz.
Önümüzü açsalar da bir yapıştırsak şurada. Ya hissiyat çok güzel arkadaşlar. Elçiklerde biraz titreşim var Hayabusa'ya göre. Hayabusa daha az titriyordu. Evet, önümüzü açtı ama bastığım zaman gene karşıdayım. Şu sola meyil etti bakın. Önüme geldi. Sırt çantam da var arkamda. O da beni çekiyor. <laughs> Arkadaş tam böyle bayır aşağı burada var ya. Tam köklemelik full dolu ya. Full ya. Çok riske de girmek istemiyorum arkadaşlar. Evet. Evet, aç yolu ben, aç yolu. Açamam. Açmazsam böyle geçerim. Sıkıntı yok. Devam. Elimiz boş. Yapıştıralım. Devam. Selektör yapıyorum da umurumda değil ki herifin. Herifin umurumda değil, umurumda değil. Kendisini hızlı sanıyor. Evet, boynum ağrıdı. <laughs> Boynum ağrıdı, çok rüzgar var. Çanta da çekiyor bir yandan.
Burada gene bir boşluk yakalarsam gene yapıştıracağım. Burada bir oturalım gene. Vallahi farklı çıktım içinde de köprü, aman viyadük müdür, köprü müdür, tünel midir, <laughs> amına koyayım. Onun içinde de basacaktım. Her yer tıkalı şu anda. Bakalım bir. Aç yolu, aç yolu. Aç yolu, helal sana. Şurada bir koyalım. Ama tıkalı arkadaşlar, görüyorsunuz. Tam gene koyamadık üç yüzü burada. Şuradan sağlı bir gidelim.
Vallahi tüneller bitti. İçeride üç yüz yapamadık herhalde. Bir, bir ara gene bir asıldım ama e, bir dahaki videoya nasip olsun. Sıkıntı yok. Hep çıktığımız yollar buralar. Pazar günü Allah nasip ederse çıkacağız tekrar bizim tayfayla. İzmit'imize geldik. Kaç dakikaya geldim? on dakikaya mı geldim? Dilovası'nda. <laughs> Öyle bir şey oldu yani arkadaşlar. Şuradan sağdan çıkış yapacağız biz. Dilovası'ndan buraya yarım depo gitti. Fullemiştim Mehmetçik Vakfı'nda. Dilovası'na kadar zaten sakin sürdüm. Normal otoban olduğu için kalabalık. Ee, yarım depoyu yedik. Performanslı kullandık bayağı. Burada bir virajımız var. Vites düşürelim. Verelim kontrayı. Böyle. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Çok güzel. Koydum gaza.
Gene gişelere kadar bir üç yüz gördük be. <laughs> Evet, güzeldi, çok güzeldi. Woo! Vallahi üstümüzdeki adrenalini attı, attık arkadaşlar. Şöyle vizörümüzü açalım. altıncı sınıf algıladı. Çok güzel. Evet. Şurada otoban girişinde bir iki dakika mola vereyim. Huh. Evet. Şöyle size makineyi de göstereyim. Rodaj bakımını yaptıktan sonra arkadaşlar bir de su tutmuşlar şöyle bir. Zaten yıkamıştım ben, temizdi ama e, yıkamaları da güzel oldu tabi. E, birazcık leke falan olmuş ben otururken. Şöyle makinamıza bakalım. Maşallah. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, arkada makineyi görüyorsunuz. İlk gazlamamızı gerçekleştirdik. O yüzden çek, kenara çekeyim. Bir videoyu alayım istedim. Kapanışı da burada yapalım. Ee, yorumlarım şöyle. Çok güzel gidiyor. Katalizör olduğu için son hızlar eski S'e göre bir tık daha düşük ama gene çok güzel, üç yüz onu gördük birkaç kez. Ee, daha da gitmesi lazım, üç yüz yirmi falan çevirmesi lazım rahat bir şekilde. Çünkü eski kasa iki yüz beygirdi. Bu iki yüz on beygir arkadaşlar. B M W teknik verilerine göre konuşuyorum. Ee, sitesindeki teknik verilerine göre konuşuyorum arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Kullanım olarak daha önceki videoda da bahsetmiştim. Güzel, rahat. Ee, tedirgin etmiyor. Böyle bir tank slapper'a falan bir geçme hissiyatı görmedim. Hayabusa'da üç yüz civarı ben birazcık onu hissetmiştim. Bunda öyle bir şey yaşamadım. Ee, Hayabusa'da tabii şöyle bir fark da var. Hayabusa'nın titreşimi, elcikteki titreşimi çok çok azdı. Bunun daha fazla ama e, yüksek C C makine. Yapacak bir şey yok. Binlik makine. E, ona katlanacağız tabii ki. Zaten di-, dikkatimiz ellerde değil yolda oluyor. E, yüksek süratlerde. Siz de biliyorsunuz. E, şu an için ilk yorumlarım böyle. E, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Siz beğendikçe, abone oldukça, yorum yaptıkça, e, ben daha çok video çekebiliyorum. Yani, e, isteğim artıyor, heyecanım artıyor. E, hep beraber büyüyoruz inşallah. E, ses işini de halletmeye çalıştım. E, bir nebze yol kat ettik. E, daha iyi bir sistemde kuracağım inşallah yakın zamanda. Bunun için çok borca girdik. <laughs> E, düzeleceğiz inşallah ve. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi, iyi bakın. Sağlıcakla kalın.